Merhabalar, Süveyda'da yaşanan çatışmalar sonrası bugün yayınlanan son ön rapora göre ölü sayısı 1399'a yükseldi ve yine aynı rapora göre 196 insan direkt infaz edilerek öldürüldü. Ve ayrıca bugün Sky News Süveyda'ya giderek Süveyda'daki durumu aktarmaya çalıştı. Neden aktarmaya çalıştı diyorum? Çünkü Sky News muhabiri Suriye'nin Süveyda kentindeki hastane bahçesinde dizilmiş beyaz cenaze torbalarının kokusunun kendisini karşıladığını söylüyor. Ve Sky News'in bildirdiğine göre bahçede 90'dan fazla ceset bulunmakta ve sıcak hava nedeniyle hızla bu cesetler çürüyor ve hastanenin ön bahçesinde de yine cesetler toplanmaya devam ediyor ve şiddetli çatışmalar yüzünden defin işlemlerinin gerçekleştirilemediği belirtiliyor ve şu anda da hala yani ateşkes sonrası birçok noktada cenazelerin henüz kaldırılamadığı belirtiliyor. Yani Sky News'in aslında bugün yayınladığı görüntülerle beraber muhabirinin geçtiği bilgiler şunu içeriyor. Diyor ki Sky News, yani Süveyda'da aslında yayınlanan tüm raporları unutun. Bilanço tahmin edilenden çok çok daha ağır ve ayrıca Süveyda'daki ateşkes kararının ardından bilindiği üzere Bedevi aşiret gruplarıyla Dürzi gruplar arasındaki takaslar da sürüyor. Hatta bu takaslara İsrail'in de dahil olduğu iddia ediliyor. Şimdi İsrail Hayom gazetesi İsrailli bir yetkilinin Suriye'deki Dürzi ve Bedevi gruplar arasında yürütülen esir takası görüşmelerine katıldığını iddia ediyor. Yani İsrail tüm bunlarla beraber hani çatışmalar sona erdikten sonra hala sürecin içinde deniliyor. Ve ayrıca Suriye Demokratik Güçleri de yeni açıklamalarını sürdürüyor. Bunu neden bu şekilde aktarıyorum? Şimdi bilindiği üzere Süveyda'daki çatışmalar sonrası gözler Şam ve SDG müzakerelerine döndürülmüş durumda. Ve neredeyse her gün 3-4 kez Kuzey ve Doğu Suriye cephesinden yeni açıklamalar geliyor. Bugün mesela yine PYD'li bir yetkili silah bırakmamız mümkün değil dedi. Akşam saatlerinde de SDG'nin sözcüsü Ferhat Şami Arap kanalı olan Al Yaum kanalına açıklamalarda bulunuyor ve silah bırakmak bizim için kırmızı çizgidir. İlkelerimizden asla taviz vermeyiz. Şam'la eşit iki taraf olarak müzakere ediyoruz. Ne bağlıyız ne de boyun eğiyoruz. Şam yönetiminden çözüm iradesi neredeyse, yani Şam yönetiminde çözüm iradesi neredeyse yok denecek kadar az. Thomas Barrack Süveyda krizinin çözümü için direkt bizden yardım talep etti diyor SDG. Ha burada aslında bu neden bu kadar önemli? Şimdi bilindiği üzere artık yani Suriye geçici hükümeti, Suriye hükümeti ya da Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara yönetimi diyoruz değil mi?
Yani destekleyenden desteklemeyenine kadar. Sevenden nefret edenine kadar. Şimdi ortada bir Suriye yönetimi var. ABD dönüp bakıyor, Şam yönetimi bunu çözemeyecek. Çıkıyor SDG'den destek istiyor. Ki Thomas Barrack'ın açıklamalarına baktığımızda SDG'nin bu açıklaması büyük ihtimal doğru. Hani bunu da ifade edeyim. Ayrıca biz bunları konuşurken İsrail bir kez daha Suriye'ye yönelik bir hava saldırısı düzenledi. İsrail Humus kırsalında Suriye ordusuna ait bir mühimmat deposuna hava saldırısı düzenledi. Bazı kaynaklar işte burada bir patlama, bir yangın olduğunu söylüyor ama hayır, buraya İsrail bir hava saldırısı düzenledi. Ve ayrıca Suriye Savunma Bakanlığı bugün Türkiye üretimi Ejder 6x6 zırhlı personel taşıyıcılarının, yani şimdi 6x6 zırhlı personel taşıyıcılarının, ZPT'lerin yani ilk partisinin teslim alındığını duyurdu Suriye Savunma Bakanlığı ve bu askeri teslimat Suriye ile Türkiye arasındaki savunma ilişkilerinde önemli bir dönüm noktası olarak değerlendiriliyor ve ayrıca zırhlı araçların taşındığı konvoylar Suriye'nin kuzeyindeki bölgelerde de görüntülenmiş durumda. Bugün neyi konuşuyorduk? Aslında Suriye'nin resmi olarak işte terör örgütleriyle mücadele konusunda ve diğer başlıklarda savunma konusunda da yine Türkiye'den resmi olarak yardım talep ettiğini konuşuyorduk ve bugün Suriye Savunma Bakanlığı Türkiye üretimi Ejder zırhlı personel taşıyıcılarının da kendi ellerine ulaştıklarını açıklıyor. Ve Milli Savunma Bakanlığı da bugün tabii tüm bu konuştuklarımızın, yani yardım meselesinin yanı sıra şu SDG konusuna ilişkin de yeni açıklamalarda bulundu. Şimdi entegrasyon, hani şu dediğim entegrasyon süreci, bu sürece dair Milli Savunma Bakanlığı Basın ve Halkla İlişkiler Müşaviri Tuğamiral Zeki Aktürk diyor ki, Milli Savunma Bakanlığı olarak Suriye'nin toprak bütünlüğü ve egemenlik haklarının korunmasının ülkemiz ve bölge istikrarı için olmazsa olmaz olduğunu daha önce defalarca ifade etmiştik. Bu kapsamda 10 Mart tarihinde Suriye hükümeti ve SDG terör örgütü arasında ve üzerine uzlaşı sağlanan hususların sahadaki yansımalarının bir an önce görülmesi söz konusu istikrara katkı sağlayacaktır. Terör örgütü SDG, Şam hükümetiyle yaptığı anlaşmaya uyduğunu somut olarak göstermek zorundadır. Konuya yönelik gelişmeler ilgili kurumlarımızla birlikte yakından takip edilmektedir ifadelerini kullanıyor Milli Savunma Bakanlığı kaynakları bugün düzenlemiş olduğu basın toplantısında. Yani özetle SDG'ye Şam hükümetiyle yaptığın anlaşmaya uy ve bunu bize somut olarak göster diyor Ankara cephesi yapmış olduğu son açıklamada. Ve bununla beraber, bunun beraberinde İran'la PJAK arasında da bugün çatışmalar yaşandı. Şimdi diyeceksiniz ki orada ne oluyor? İsrail'le İran arasındaki işte günlerce süren savaşın ardından İran yönünü ordusuyla beraber PJAK'a çevirmişti. Şimdi İran ordusu tarafından PJAK'a yönelik Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi sınırında başlatılan operasyon sonrası PJAK'ın sınır karakoluna saldırdığı öne sürüldü ve saldırıda 3 sınır muhafızı hayatını kaybetti deniliyor. Ben size şöyle detaylarıyla aktarayım. Şimdi İsrail'in İran'a yönelik saldırısı sonrası faaliyet gösterdikleri bölgelerde hareketlenen işte PJAK'ın silahlı gruplarına yönelik, ki bu İran'ın iddiası, İran-İsrail arasındaki ateşkes sonrası ordu güçleri tarafından operasyonlar gerçekleştirilmiş. İran ordusu tarafından PJAK'a yönelik İsrail ateşkesi sonrası operasyonlar düzenleniyor. İran sınır muhafızları ile PJAK arasında Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi bölgesindeki Süleymaniye sınır hattında yer alan Siranabend bölgesinde kısa süre önce yaşanan çatışma sonrası bir grup PJAK'lı Süleymaniye sınır hattından İran'a geçmeye çalışırken İran Devrim Muhafızları tarafından kamikaze İHA saldırısıyla vuruluyor ve saldırıda bir PJAK'lının ölümü sonrası İran'ın Pençvin ilçesinin Germik nahiyesinde İran ordusuyla PJAK arasında çatışmalar yaşanıyor. Ve İran'ın yıllar sonra direkt PJAK'ı hedef alması sonrası bölgede tansiyon yükselmiş durumda ve dün PJAK tarafından sınır hattındaki Benah şehrindeki sınır karakoluna saldırı gerçekleştirildiği ileri sürülüyor ve saldırıda ilk belirlemelere göre 3 İran sınır muhafızı hayatını kaybediyor. Ve bölgedeki yerel kaynaklara göre PJAK'ın İran'ın İHA saldırısına karşı, yani bir karşı saldırı gerçekleştirdiği iddia ediliyor ve bölgedeki kaynaklar saldırı sonrası İran ordu güçlerinin sınır hattında PJAK'a yönelik kapsamlı bir operasyona hazırlandığını da bildiriyor. Karşılıklı saldırılar 3 İran Devrim Muhafızları ordusundan askerin ölümü şu an bir PJAK'lının ölümüyle sonuçlanmış durumda süreç ve İran ordusunun PJAK'a yönelik kapsamlı bir operasyon başlattığı da gelen bilgiler arasında deniliyor. Orada da tansiyon her geçen dakika yükseldiği için, hatta yükselmeye başladığı için bu programda oraya da değinmek istedim. Oradaki süreci de takip edeceğiz. Sizlerle beraber Orta Doğu'da yaşananları takip ettiğimiz gibi.
Ve elbette dilimiz döndükçe yorumlamaya, sizlerle konuşmaya devam edeceğiz. Bizlere destek olmak ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.